Haddimiz Olmayan Şeylerin üçüncü sezon dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Ben Onur.
Ben Doruk.
Bugün bir konumuz var.
Ben Berkay.
Hoş geldin Berkay.
Süper.
Nasılsın?
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ ol.
İyi. Özledik vallahi seni. Biraz kendinden bahset.
Tabii ki. Ee, uzun zamandır görüşemiyoruz. Onur ve Doruk'la uzun zamandır da arkadaşız. Buna rağmen uzun zamandır <laughs> görüşemiyoruz. Ee, kendimden bahsedeyim. Ee, hangi detayları anlatmam gerektiğini tam bilmiyorum ama eğitmenlik yapıyorum. Çocukları birazcık böyle eğlendirecek aktiviteler planlıyorum. İşim bu. Ee, hobi olarak da hiçbir şeyim yok şu anda. Yalnızca <laughs> iş ve okul odaklı bir hayat geçiriyorum maalesef ki. Ankara'dan sizlerden uzaklaştıktan sonra birazcık e, düşüşe geçti diyebiliriz bu ilgi alanları, <laughs> görüşme alanları gibi.
Squat yapıyorsun ama.
Ne yapıyorum?
Squat.
Squat yapıyorum. Evet, dün bir işe giriştim. E, maalesef mi demeliyim, iyi ki mi demeliyim bilmiyorum. Her başlangıç iyidir bence. Bu da onlardan birisi oldu. Bugün ne kadar yürüyemesem de kendi adıma iyi bir iş başardığımı düşünüyorum. Şu an şeyim yani, dümdüz bir haldeyim. <laughs> Bacaklarımı uzatıp. E, İyiyim. Evet, squat şu an yeni hobilerim arasında diyebiliriz Onur.
Ya hobi olarak squat diyebilir miyiz gerçekten ya?
Squat'ın. Aynen.
Buna hemen <laughs> okey oldun ama.
Bence denir ya. Niye denmesin ki?
Yani hobi olarak formumu korumak, zarganalık devam gibi de diyebiliriz.
Ha, tabii onlar da belki denilebilir ama burada hayatıma yeni giren bir e, hareketin ol durumu söz konusu. E, squat. Bir buçuk yıl önce tanışmıştım kendisiyle. Uzaklaşmıştık aynı sizler gibi. <laughs> Bugün yine onlarla, sizlerle ve onunla tanışmışım gibi bir durum oldu yani.
<laughs> Süper.
Memnunum açıkçası.
Darısı birlikte kavuşmaya. Umarım bir gün beraber de squat yaparız. Sen Alizade çok seviyorsun.
Umarım yani şöyle sırt sırta verip hem squat çalışmayı hem de Alizade dinlemeyi gerçekten istediğim iki insanlardansınız böyle. E, iki insansınız.
Ben çok ikisine de çok katılmayacağım ama o kadar yani bunlara katkım.
Yani on,
Yani bu bizi birleştiren noktalardan birisi. En azından deneyebilirsin diye düşünüyorum.
Ya tabii ki denerim.
ha,
O kadar da karşı değilim ama
Senin için hangisi daha zor? Squat yapmak mı, Alizade dinlemek mi?
Alizade ya. Alizade zor, bayağı zor.
Squat her türlü yaparım diyorsun.
Yaparım squat. Mesela ters squat yaptın mı hiç?
Tebrik ederim.
Onu bile yaparım, Alizade dinlemem.
Yok lan. Yukarı mı çıkacaksın oğlum ters squat'ta?
İşte, işte hocam.
amuda kalkıp inip yukarı doğru bir hareket gibi canlandı kafamda.
Amuda kalkıp ayağa çekiyorsun aşağı.
Bence hiç bu insan ben hiç ben değilim.
Aynen.
<laughs> Bilmiyorum o yüzden.
Ben ters squat yapamam ama Alizade'yi reverb dinlerim böyle.
Ters squat ne oluyor bu arada abi?
O reverse Ali enteresan olabilir.
Kafamda canlanmadı benim. Yani amuda kalkıp böyle yukarı aşağı inmek gibi bacakları kırıp.
Öyle bir şey yok yok.
Bu değil herhalde.
Bunu zorlama, öyle bir şey yok.
Yok mu? Tamam.
Salladım direkt.
Ben, ben arayıştayım muhtemelen. Yeni hareketler istiyorum. Ondan kaynaklı olabilir.
Sen bize inanmak istiyorsun sadece.
Bizim
<laughs>
Bizim bugünkü konumuz hızlı dopamin. Ee, Berkay'ın önerisiyle gelen bir konu. O yüzden ilk sözü ben sana veriyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, ya hızlı dopamin deyince de böyle hani evet dopamin vücudumuz salgılıyor, ödül sistemimiz tetikleniyor gibi bir durum var. Tamam. Biz o kadar fazla alışmışız ki e, neye alışmışız? Böyle hızlı bir şekilde ödüllendirilmeye. Ne yaparsak yapalım çok hızlı bir şekilde takdir bulsun. Ve en büyük takdir de tabii ki vücudumuz, beynimiz bize verebileceği için onu şekilde.
Bir an tabii ki Allah'ım diyeceğim zannettim.
E tabii tabii o bir, iki beyin olarak değerlendirebiliriz. Bunu o kadar çok özümsemişiz ki artık hızlı bir şekilde beynimizin bize aferin demesini bekliyoruz. Yani bir şekilde onun vücuda güzel şeyler salgılatmasını bekliyoruz. Ve ben bunun aslında evet hani herkes gibi farkındayım. Zarar verdiğinin de faydalı olduğunun da e, ama bunun tabii dengede tutulmasının gerektiğinin de farkındayım. Biz ne yapıyoruz? Genellikle tüketiyoruz abi. Tükettiğimiz zaman sanki çok büyük iş başarmışız gibi e, beynimiz bize alkış yapıyor yukarıdan. Ve bu tüketimle beraber e, insan alışıyor. Hızlı bir şekilde o alkışı duymak istiyor. E, gerektiği zaman biz de alkışlıyoruz o alkışı duyabilmek için. Böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Karşılıklı böyle bir ben vereyim sen de bana hemen ver gibi bir alışveriş var. Bu ne oluyor?
Evet.
Aslında bizim böyle bir şeye odaklanamamıza falan sebep oluyor. Hani bu çok fazla detaylandırılacak bir durum ama bilmiyorum belki sizler de bu durumdan böyle yakınıyor olabilirsiniz. Ben uzun zamandır kitap.
Ya ben şunu şunu ekleyebilirim. Bu bence biraz şeyden de kaynaklı. Yaptığımız her şeyi pozitifleyelim, olumlayalım. Bak bugün bunları başardın filan gibi o motivasyon konuşmalarının da bence biraz etkisi var. O yüzden hani her yaptığın ya bugün üç litre su içtim vay canına falan böyle işte telefon uygulaması bildirim veriyor. üç litre su içtin, tebrikler. İşte yok üç kelime öğrendin, tebrikler. iki yüz gündür kelime öğreniyorsun, tebrikler. Ya o kadar böyle basic şeyleri artık hani e, uygulamalarla falan bağdaştırıp bir de işte bu iyi hissetmek kisvesi altında e, onaylama, onaylatma şeyimiz oluyor ki kendimize. Dediğin gibi o yüzden en küçük şeyde bile böyle hani ben de yapıyorum mesela, bazen böyle şey oluyor. Abi bugünü iyi geçirdim ben falan deyip böyle dur ya bir yemek söyleyeyim, şöyle güzel bir yemek yiyeyim falan gibi hissettiğim oluyor gerçekten yani, hemen kendine bir ödül verme gereği hissediyorsun ama bu belki biraz şeyden de kaynaklı olabilir yani. Yaşadığın hayatta stresli aslında, herkesin hayatı gibi. Ve işte sen en küçük en ufak şeyde o stresi azaltmaya çalışıyorsun da olabilir bence.
Bence o değil lan. <laughs> Şu yüzden. Yani mesela iki yüz gündür kelime öğreniyorsan emek verdiğin uzun vadeye yayılan bir dopamin okey. Ya da işte işinde başarılı bir gün geçirmişsindir. Yemek söyle dopaminini al okey. Bence daha kısa vade direkt emek vermeden alınan atıyorum o gün yapman gerekenleri erteleyip üç saat Reels kaydırmak. Bu hızlı dopaminler bence daha kötü etkiliyor. Yani çünkü dopamini kaz- kazanmak için aslında bir emek vermemiz gerekiyor evrimsel açıdan. Bu emeği vermeyince ve çat çat her yerden alabilince canın sıkılıp yapacak bir şey bulamayınca yemek yemek de buna dahil mesela yani. Sırf böyle iyi hissetmek için. Uzun vadede daha kötü etkiliyor. Yani çaba vermeden aldığın dopamin kötü bence.
Evet.
Evet de ama ben şey gibi hissediyorum hani bunlar da sürekli kendini küçük küçük ödüllendirmek de artık yani bu bundan dolayı da öyle bir ihtiyaç doğuyor. Hani sürekli her böyle dediğin uzun vadeli de olsa şey de olsa büyük bir hedef koymayıp küçük şeyleri de sürekli böyle bir ödüllendirmeye gidince bence o bağımlılık yarattığı için de o Reels'a düşüyorsun gibi hissettiğim için onu söyledim.
Mesela gün içinde böyle ilk dopamin salgılatan durum neyse, eylem neyse vücut gün içerisinde onu bekliyormuş. Hani bana aynısını ver ki ben yine dopamin üretmeye devam edeyim. Ben buna inanmıyorum abi. Sabah kitap okuduğum zaman uzun bir aradan sonra sabah on sayfa kitap okuduğum zaman günün geri kalanında kitaba bakma ihtiyacı hissetmiyorum. Bilmiyorum yani.
Ama kitap sana dopamin veriyor mu?
Dopamin salgıla evet vermiyordur belki.
Vermiyor. Mesela eskiden bir şeyler öğrenmek veriyordu. Şimdi yüksek lisans yaparken de bunu sorguluyorum. Ulan diyorum hani gerçekten gerek var mı? Çünkü orası beni mutlu etmiyor gibi hissediyorum. Hani yeni öğrendiğim şeyler bana yükmüş gibi geliyor böyle. Sanki böyle aldığım her şeyi, bilgiyi buralara koyuyorum böyle kat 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 gidiyor. Halbuki e, durumun tam tersi olduğunu düşünüyorum. Bir şeyler öğrenmek bile insana böyle evet bir başarıya ulaştım. İşte şimdi önceki bildiklerimle şu an bildiklerimi bağdaştırabilirim. Yeni bir şeyler, fikirler ortaya çıkartabilirim gibi bir bakış açısı sağlasa da bir noktada diyorum ki bana ne fikrimden yani kime ne benim fikrimden <laughs> gibi bir durum oluyor. İşte onun stresi var mesela bir de öyle tez başlığı. Abi yok böyle bir şey. Yani <laughs> bilmiyorum hani yazmaktan belki daha zor olan bir şey şu an e, bu. E, bu bilgi birikim arasında bazen hiçbir şey bilmiyorum gibi, bazen bildiklerim hiçbir halta yaramayacakmış gibi hissediyorum. Mesela o noktada benim bir şekilde o dopamini salgılayıp hayatıma devam edebilmem lazım. Onu nasıl başaracağım bilmiyorum. Hızlı dopamin alabilirim. Evet, sosyal medyada vakit geçirebilirim. Bilmiyorum hani yetişkin sitelerine girebilirim gibi bir sürü seçenek var. Ama insan bir noktadan sonra nasıl etmesi gerekiyor?
Hocam porno diyebiliyoruz. Niye böyle sansürledin kendini <laughs> diye.
Onu diyebiliyor musun?
İstediğin her şeyi
Böyle
Saçmalama ne dedin?
dersin o.
Iy.
Evet. Ee, bilmiyorum bu detoksu aslında ben birazcık kendimde başlatmaya çalıştım. Ee, aslında spora başlamamın sebebi, squat'a <laughs> başlamamın sebebi de buydu. <laughs> Bir şekilde ben kendi yaptıklarımdan memnun olmalıyım ki vücut bu yaptıklarımdan memnun kalsın. Hani ya da kendimde memnun kalabileceğim bir sonuçlar görebileyim. Sonuç göreyim ya da hani sonuçlar çok olmasına gerek yok. Vücudum güzel olsun, fit olsun mesela. Bu benim şey dopamini salgılatır.
Ya ben biraz
Okey bence.
hızlı dopaminle ilgili bence şöyle bir şey var. Aslında hızlı dopamine ulaşabilmek güzel bir şey. Ya mesela ne bileyim canın tavuk çektiğinde işte gidip tavuk yakalayıp kesip pişirmektense marketten göğsü alıp cıs pıs yemek hani keyifli ve güzel bir şey aslında. E, Hızlı dopaminin ve medeniyetin meyveleri yani ya da işte bahsettiğin yetişkin siteleri zamanında işte bir tane dergi var. Abi yani sıkar belli bir süreden sonra hani sınırsız erişim, farklı zevklere dair de bir tatmin yaratması. Bunlar güzel aslında baktığında ilk başta hani medeniyetin bize bazı katkıları. Ama bence şöyle bir şey oluyor. Bu sefer de e, o salgıladığın dopamin biraz anlamsızlaşıyor. Çok basit, sürekli ulaşılabilir olduğu için. Hep şey düşünürüz ya böyle. Zengin çocukları hep depresyona giriyor. İşte erken intihar ediyor, bilmem ne oluyor falan. Çünkü aslında istediği şeylere ulaşamamak da hayatta dahil ya bence. Böyle her şeye bu kadar kolay oluş, ulaşmak uzun vadede insanı çöküntüye ve hiç, yani biraz nihilizme falan sürüklüyor.
Ya biraz şey gibi bence. O anda yaptığın ve içinde olduğun durumu da fark etmemene sebep oluyor. Çünkü uzaklaşıyorsun ya direkt, işte o escapism'de kaçıyorsun. Direkt daha iyi hissedeceğin bir şey yapıyorsun ya da oraya gidiyorsun. Dolayısıyla içinde bulunduğun durumu belki çözmen daha zor oluyor. Onunla mücadele edip bir şey öğrenmen daha zor oluyor. Hani mesela sen şey dedin ya. E, işte bir şeyler öğrenmek aslında dopamin salgılatması lazım, iyi hissetmen lazım. Ama işte bu beklentiyle yapmak yerine onun sonucunun sana bir şey sağlaması olması gerekiyor. Sağlamış olması. Sonunda onu hani daha tatminkar olarak yaşaman lazım. Ama öyle bir noktaya geldi ki ben mesela işte e, dediğiniz şey yaşıyorum şey olarak bu sosyal medya. Bazen bir anlık hani boşluğunda bakarsın ya bir şey dinlerken bir şey. Abi bir bakıyorum böyle, bir bakmışım bir saat gitmiş. Ve farkında değilim asla yani bir saat gittin. Çünkü o an bambaşka bir şey düşünürken ya dur şurada ne vardı? Ya bir yere giriyorsun, Twitter, Instagram neyse artık. Gerçi Twitter biraz dopamin sal- salgılatıyor diyemeyiz herhalde ama. Ee, ve yani süren gidiyor. Çünkü o an oradan uzaklaşıyorsun. O an gereken e, dopamini alacak diye beynin direkt yapman gereken, çözmen gereken şeyden uzaklaşıyor ve onun belki olumlu sonuçlarını da artık görmezden gelmeye başlıyorsun. Olumsuzunu da zaten yok sayıyorsun. Aslında bence en büyük zararı o gibi hissediyorum ben. Direkt o sorundan uzaklaştırıyor seni.
Hızlı bir şekilde alabileceğin bir e, hormon mu diyeyim demeliyiz artık ona. Varken niye bunu uzun soluklu bir sürece yayasın ki? Hani böyle bir duruma evriliyoruz. Ben kendimi hemen ödüllendirebilirim şu an mesela. Hani bir sigara yakabilirim. Ne bileyim bir çikolata yiyebilirim. Sevdiğim bir meyve yiyebilirim gibi. Hani ben bir şekilde kendimi ödüllendirip beynimi mutlu edebilirim gibi bir düşünce olduktan sonra da böyle insanın uzun soluklu bir iş yapması gerçekten inanılmaz zor hal alıyor. Kendimde bunu görüyorum aslında. Ee, çok fazla böyle e, psikologların dopamin diyeti başlığında videosu var, işte yazıları var. Bilmiyorum, bazen bakıyorum ve sahtekarlık gibi geliyor bana. Hani insanları kandırıyorlar gibi geliyor. Abi ben kendi vücudumun üretebileceği bir hormon için niye başkasına ihtiyaç duyayım ya da tamam farklı bakış açısı verebilir eyvallah ama daha çok benim onu yönetebilmem lazım. Yani hani şurada duran bir şey. Ben bunu yönetemeyeceksem e, gideyim hani yani hiç gerek yok kullanmaya. <laughs> Birazcık da böyle bakıyorum.
Ama sigara içmek de öyle ya. Öyle düşün yani. Sigara içmek de öyle. Sigarayı da içmeyebilirsin, kontrol et kendini ama işte edemiyorsun ya, o öyle bir şey.
Evet. İşte bir noktada
Yönetemiyorsun ki zaten. Sonuçta kısa ve basit olan yolu tercih ediyorsun yani. Ya hazır gıda da öyle bir şey ya mesela yani bir yemeği abi yapıyorsun bir saat bir buçuk saat. Ee, yiyorsun sonra on dakikada ama yani ne bileyim pizzayı mikrodalgaya atıp çat diye yemek de var mesela yani çok daha basit, aynı keyfi belki daha büyük bir keyfi veriyor. Ama işte bence şey kısmı, emek verdiğin şey değerli oluyor ya. Atıyorum hani işte ailen sana bir telefon almıştır, bir de sen kendi paranı kazanıp bir şekilde kendine telefon almışsındır. Ona daha dikkatli bakıyorsun yani. Üzerine emek verdiğin, üzerine çalıştığın şey senin için daha değerli bir hale gelmiş oluyor. Onun da ayrı bir tatmini var ama tabii bu tatmini daha kısa, daha kolay ulaşmak varken bunu tercih etmiyorsun genelde yani. Eğer tercih hakkın varsa.
Ya bana şey gibi de geliyor bu dedin ya, uzun vadeli. Mesela biz, ya biz demeyeyim de sanki bizim jenerasyonda daha çok görüyorum gibi. Ee, şey uzun soluklu işler mesela bir yıl iki yıl sonunda hemen o işte artık mutsuzum ben, bu çevre beni mutsuz ediyor deyip çıkmak. Oysa bizden önceki nesil böyle otuz yıl aynı fabrikada çalışmış.
Hmm.
yirmi beş yıl memurluk yapmış. Aynı okulda on beş yıl çalışmış. Aynı kurumdan hiç çıkmamış falan. Aslında o direkt bizim o sürekli bir e, dopamine ihtiyaç duymamızdan da oluyor olabilir. Yani en büyük etkisi de bu. Çünkü e, hep bağımlılıklarda var ya, küçük dozlar ve sık sık alırsın. Gittikçe bu artar ve artık karar verme mekanizmana etki etmeye başladığı zaman zaten sıkıntıya girmeye başlar. En büyük gördüğüm şeylerden biri de bu bizim e, yani nesil, yaşadığım jenerasyon diyeyim hani. Çünkü bizim nesil tam olarak neyi kapsıyor bilmiyorum ama.
Seçeneklerin fazlalığından da oluyor ya bence.
İşte hep daha mutlu olabileceğin o şeyi arıyorsun ya, onunla alakalı gibi.
Yani aynı anda, evet işte, aynı anda hem K P S S S'ye hazırlanıp hem de Almanca kursuna gidiyorsun yani, anladın mı? Yani bunu aslında ikisini bir arada yapmaman lazım.
Ama bir yandan da işte o K P S S kursundan da daha iyisi olur mu? İşte şunun yani o daha kısa çözümler de var mesela. O bir yıl içinde mesela insanlar eskiden hayal nasıl kuruyordu? İşte üç yıl sonra şöyle olur, beş yıl sonra şöyle olur. Mesela özellikle konservatuvarlar ve e, güzel sanatlar bence biraz iyi bir örnek. Çünkü soyut bir şey aslında yaptıkları ve böyle çok disiplinli yapmadığın sürece onda bir yere varman biraz zordu eskiden, tamam mı? Şimdi dediğiniz kanallar aracılığıyla ya da başka bir şekilde hızlıca ulaşabiliyor ona ve ulaştığı noktada hemen vazgeçiyor, hemen sıkılıyor. Bu hani çok para kazanmak ve başarılı olmanın bence birazcık içinin boşalmasının en büyük sebeplerinden biri de bu yani.
Hızlı bir şekilde salgılatanlar da böyle hani bir yıl çalıştıktan sonra iş arama ya da farklı bir iş deneyimleme isteği de mesela, evet bende de var bu. Ben bunu flört durumuna da çok benzetiyorum. Böyle flörtözlüğe alışmış bir insanın sürekli böyle dalgalı bir şekilde ilişkisinin olmasıyla bir yerde çalışırken başka bir yerlerle görüşen insanın da yine hani inişli çıkışlı olması çok benziyor aslında. Her mülakat sonrası evet güzel geçti, ihtimal var gözü bu şekilde düşünmek insana güzel bir böyle his veriyor mesela, hani mutluluk sağlıyor birazcık. Hani olumlu olmasa bile böyle bir hissiyatın olması güzel bir şey. Aynısı ilişkide de var mesela, hani güzel sohbet ediliyor, ilerliyor, buluşuluyor, daha fazla vakit geçiriliyor, süper gibisinden işte kafalar uyuşuyor, enerji uyuşuyor bilmem ne. Çok benzerlik var aslında. Yani bu hızlı dopamin kısmında belki bu şekilde seçeneğin fazla olması da insan ilişkilerinde, iş ilişkilerinde çok fazla e, arayışa itiyor gibi bir durum var bence.
Ya i- ilk sorunda uzaklaşıyorsun işte. Yani benim gö- ya benim kendi ilişkilerimde çok yaşadığım bir şey ayrı da hani diğer arkadaşlarımın iş ilişkilerinde e, işe girip çıkma sıklığında da bunu çok gördüm yani. İlk sorunda işle ilgili yaşadığı ilk sorunda o insanla ilgili ilk, ilk sorunda girdiği grupla yaşadığı ilk sorunda direkt uzaklaşma, başkasını bulmaya çalışma var. Yani aslında onlar da biraz dahil olması gerekiyor yaşadığın şeye, deneyime, neyse o artık.
Evet evet, bazı deneyimlerden ve bazı duygulardan direkt kaçıyoruz. Bir de bence bu kadar fazla seçenek olması da bir yandan illüzyon. Ya tabii ki e, ne bileyim bundan yirmi yıl öncesine göre çok daha fazla seçeneğimiz var. Çok daha fazla ihtimal var ama İllüzyon abi. Mesela yani şu an seksen milyonun kırk milyonu Avrupa'da yüksek lisans yapmak istiyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi yani? Yapamayacaksınız yani, çoğunuz yapamayacak bunu. Ama herkes böyle bir ihtimal var işte. İtalya'da Orta Doğu'dan çok alıyorlarmış çünkü Orta Doğu'yu çalışıyorlar ya zaten falan filan. Abi olmuyor yani. Bunu isteyen bir sürü başka insan da var.
Ya bir de işte hedef koyup ona çalışmak yerine işte İtalya'ya bir gidelim bakalım ne olacak deyip e, o kadar çok geri dönen de var ki yani. Mesela şeyi çok garipsemiştim ben. E, bu tam Almanya'ya gitme mevzuları falan filan konuşuluyordu işte. Ben yeni başvuracağım. Bir tane kız Almanya'dan gelmiş. Yan masamda oturuyor kafede. İşte şey diyor: "Abi çok zor. Ben yapamıyorum. Bu insanlar burada nasıl yapıyor? İnanamıyorum" falan diyor. İnanamadığı şey de şu. Tek başına evde yaşıyormuş. Çok zor gelmiş bu. Ya sen nasıl bir...
Yani, Ankara, yani bunu Türkiye'de hiç denemeden çat diye oraya gitmiş işte mesela.
Evet evet. Yani sorun çözmeyi bilmeden, anladın mı, o dediğimiz e, hemen hemen uzaklaşmış, hemen çözülmüş ya da hemen bir şekilde halledilmiş ve orada hiç başaramamış yani böyle. Her şey çok zor gelmiş. Abi çok normal değil mi? Orada yaşamıyorsun sen. Orada doğmadın, büyümedin. Yani bir şeyler tabii ki alışık olmayacaksın. Yurt dışından buraya gelen bir insan da aynı şeyi yaşıyor. Ama işte hep o beklenti hemen çözdük. Döne... Mesela o kız dönecek büyük ihtimalle, öyle konuşuyordu o gün. Bilmiyorum ne oldu, bu geçen yazın yanımda oturan biriydi yani. Ee, çünkü şeyi bilmiyor, anladın mı? Onun sonundaki tatmin hissini yaşamayı bilmiyor. Bu da çok o ufak dozlarla sürekli alınan dopaminden kaynaklı büyük bir ihtimalle.
Evet. Muhtemelen döndükten sonra da bir kere gitmeyi başardığı için diğerlerinin de başarabileceğini düşünecek. Yolu açık olsun tabii ki ama bazen hayatın gerçekleri insanın yüzünü o anda çarpabiliyor. Yani evet, bir şeyi başardın ve ilerlerken bir noktada pes ettin, devam etmek istemedin. Sonra belki daha iyisini ya da aynısını, farklı bir versiyonun karşına çıkacağını düşünüyorsun. İşte o zamanki sana vücudun salgıladığı hormon kaynaklı olabilir, beklentilerin kaynaklı olabilir. Ama aynısı olmuyor abi. Hani hiçbir şekilde bu durumun aynısını gerçekleştiremeyebiliyorsun. Belki daha fazla zamana ihtiyacın oluyor ki o zaman içerisinde de işte kendini daha iyi bir noktaya getiriyorsun. Belki bunun farkındasın, değilsin. Ee, daha iyi bir noktaya geldiğin için aslında öyle bir fırsat çıkıyor gibi. Ama o anki konumda evet, güzel bir fırsat çıkmış, değerlendirip aslında böyle sonuna kadar gitmek gerekirken başkasını da yapabilirim. Hani farklı bir ülkeye gidebilirim. Orada tek başıma yaşayabilirim. İşte Almanya'da şu yoktu, o yüzden yaşayamadım gibi bahaneler de insan üretmeye çok meyilli diye düşünüyorum ben.
Ya ben şöyle biliyorum. Ee, özellikle Avrupa'da, çok pardon Onur. Ee, özellikle Avrupa'da genç nesildeki işsizlik oranı o kadar yüksek ki bunun da en büyük sebeplerinden biri artık insanlar çalışmak yerine ne güzel babamın parası var ve ben gideyim de dans edeyim biraz gibi bir kafada olmaları.
Estağfurullah.
Yok şöyle bir baba ben. Neyse.
Şöyle <laughs> twerk yapmamızı sağlayacak bir baba.
Bizde daha sadece.
Gideyim biraz dans edeyim. Ya bence insanlar tam olarak ne istediğini de bilmiyorlar. Ya böyle çok yukarıdan gibi bir söylem oldu, şu manada söylüyorum. Ya mesela diyorsun ki e, burada mutsuzum, başka bir yere gidersem mutlu olabilirim. Okey, mantıksal olarak. Ama yani senin aradığın şey ne mesela, hani maaşınla bir araba alabilmek mi? İşte daha rahat bir sosyal hayat mı? İşte sokakta daha güvende hissedebilmek mi? Ya da işte politika tarafından boğulmuş hissetmemek mi? Daha kalifiye bir eğitim mi? Hani bu, amacını net belirlemeyince gidince ne arayacağını da bilmiyorsun yani. E geldim artık, niye hala mutlu değilim falan kafasına giriyorsun yani. E, Bir hedef doğrultusunda bir şeyleri yapıyor olsan kendine daha mantıklı, daha iyi bir yol çizebileceksin.
İşte tatmin olmaktan çok mutlu olmak gibi bir şey aslında o. Yaptığı şeyin sonucu değil de.
Ya işte bence mutlu olmak amaç olmamalı.
Evet evet aynen katılıyorum ya.
Mutlu olmanın amaç olması absürt bir şey yani. Mutluluk yaptığın şeylerle birlikte gelen bir şey olmalı yani. Mutlu olmayı amaçlamak çok şey, ne bileyim.
Ve bir kere aldım sonsuza kadar benimle dursun diyebileceğim bir şey değil yani.
Sahte bir şey ya işte.
Hani böyle olayların getirisi gibi bir durum var sonuç olarak. O doğru böldüm pardon.
Yo yo ya biraz şey gibi de geliyor bana işte. Ee, arkadaş ilişkileri işte flört vesaire dedik ya. Onlarda da o var hani. Ya mutlu aman boş ver. Neyse o modumuzu düşürüyor. Pozitif olalım filan. Da öyle bir şey yani abi tabii ki modun düşmeyecek mi yani? Nasıl yaşıyorsun bu hayatı? Bir noktada düşmen lazım. Böyle bir şey değil ki bu yani. Hani hep hep up olamazsın yani ki olacaksan da yani şey örnek olarak yani çok uyuşturucu çok kullandığın zaman da baya kötü düşüyorsun yani hani bunun benzer bir şey sonuçta bu bağımlılık o, o da bir bağımlılık yani.
Evet evet. Aynen, işte good vibes only mevzusuna dönüyor. O zaman hani yakın arkadaşının morali bozuksa tekrar iyi hissedene kadar buluşmayacaksın yani.
<laughs> Ya da bir kutu uyuşturucu göndereceksin gibi.
<laughs>
<laughs> Ya
<laughs> Abi sen kendini iyi hissedince ararsın.
yakın arkadaşın sürekli çikolata alıyor sana böyle. Sen ona çikolata, şeker alıyorsun. Birbirinizin storylerini paylaşıp kalp koyuyorsunuz filan gibi bir nokta işte yani. Sürekli bir böyle bir şey fabrikası. Hızlı dopamin fabrikası.
Bir de hızlı dopamin olacaksa en azından gerçek insan interaksiyonundan olsun ya. Yani oturup çikolata yiyeceğine git bir dostuna sarıl falan yani. Acayip oksitosin salgılatıyor mesela. C- Cidden aşırı iyi gelen bir şey bedene yani. Gidin sarılın birbirinize yani.
Türkiye'de dostuna sarılmak o kadar zor ki kardeşim. İki erkek sarılamıyorsun işte.
Bir şey diyeceğim.
Kapalı alanlar <laughs>
Bunun çözümü buymuş. Asansöre biniyorlar böyle.
Yani öyle. <laughs> Dayıları hiç takip etmiyor musunuz?
<laughs> Öpüşen dayılar. Evet evet, öpüşen dayılar gibi.
Feyiz alın birazcık. Sosyal hep karşımıza çıkıyor çünkü.
Yani yetiş çıkıyor ve yani biz de onlardan biriyiz.
Yani
Bize, bize sarılın <laughs> falan diyor.
Haberimiz olsun. Sarılın abi yani. Mesela gün boyu yetişkin sitesinde takılacağına çık böyle aganla sarıl.
Gel bana sarıl.
Aganla sarıl.
Çok kötü ya. Gün boyu yetişkin sitesine takılıp aganla sarılsan çok kötü her şey.
Ya bir günün
Bilinçaltı nereden nereye geldi? <laughs>
bir gününü öyle bir gününü öyle geçireceksin. Hissiyatını, vücudunu kıyaslayacaksın. Hani biz burada konuşuyoruz hızlı dopamin kötü, işte aganla sarılmak daha iyi diye. Eğer ki sana yetişkin sitesi daha iyi geldiyse aganla sarılmaktan oradan devam. Sonuçta herkesin bedeni de kendine özgü.
Aganla sarılarak aganla sarılarak yetişkin sitesi.
O da olur.
Daha tap bir noktası yok bence.
Bir de yanında bir kutu uyuşturucu.
Oo. Bu arada ben <laughs> aynen.
Kolay gelsin diyor. Sabahlar olmasın abi.
Bence ne iyi geliyorsa onu yapmak okey ama onun da bir dozu olmalı yani. Kendine şey demelisin bence. Okey tamam bu kadar da değil. Her şeyi de bu kadar mutlu etmeye, kendini bu kadar ödüllendirmeye de gerek yok bence yani. Bir nokta koymalısın.
Aynı bence yatırımdaki gibi sepet yapman lazım. Sana çok iyi gelen bir şey var. Birkaç tane daha bunlardan bulayım. Yarın öbür gün bu bana bu kadar iyi gelmezse bunu yapayım.
Evet evet squat, deadlift, işte lunge gibi
Evet.
Oğlum <laughs> niye hep aynı devam ediyor?
böyle bir
Hayır mesela squat, resim falan anladın mı? Falan.
squat yaparken resim.
<laughs> Yani bu.
<laughs>
Mesela dans beni çok mutlu ediyormuş lan. Yani bir yıl ara verdim ve bunu fark ettim. Hani benim vücudumda
Evet sen dans ediyordun.
iyi hissettiren bir şey varmış, bir eylem varmış ve ondan çok uzaklaşmışım. Şimdi hadi kalk dans et desen edemem muhtemelen. Hani o kadar ölmüşümdür refleks konusunda, e, bildiklerim konusunda. Ama bazen şunu düşünüyorum, hani dansta bir hareket öğrenmek bile, ah işte bunu başardım diyerek o günün sonunda bir biranı içiyorsun, eve yaylana yaylana gidiyorsun, mutlu gidiyorsun yani. Hani öyle bir durum var. Burada da birada hemen şey mi oldu bilemedim ama dopamini salgılatacak, daha böyle X iki yapacak durum gibi. <laughs> Aldık bari double olsun.
Ama yok ya o dediğin uzun vadeli bir şey ya sonuçta. O hareketi yapana kadar bir vakit geçiyor. Onu düşünüyorsun, tasarlıyorsun.
Evet. Güçleniyorsun, güçleniyorsun.
O senin hayatına sirayet ediyor. Yaptıktan sonraki şey de okey bence. Bir de belki dene Çanakkale'de dene ya bence.
Aynen, o bir süreçti mesela. Bir güzel bir süreçti.
Vardır illa bir dans grubu falan.
Yok abi ya. Yani şey yok yani, farklı bir tür olabilir belki ama e, benim gönlümü fetheden dans yok. Ona bakacağız. K-pop ya da Lindy Hop yani, hani başka çare yok.
Hip hop yaptın mı sen?
<laughs> O da
Abi böyle bir şey
İnanılmaz ya.
fethedenlerin başında.
var mı dedim. Bu arada K-pop'ta bildiğim kadarıyla ciddi bir açık oluştu şu an. B T S üyeleri askere gittiği için. Belki bir sonraki aynen bir
Ha,
Askere mi gittiler?
sonraki K-pop kanka evet.
Bütün dünya askere gitti. Cerit ne yapacağız ya?
ben bir <laughs> K-pop tecilimi bozdurayım o zaman, burada bir kursa gitmenin vakti gelmiş.
Mesela askere de bir ay gideceğinize hızlı dopamin değil altı ay gidin, şöyle uzun uzun vakte yayın. Onu öğrenmesi ayrı bir keyif mesela. Usta asker olmak, üst devre olmak, oralarda salgıladığın dopamin.
Ben
Mesela şu, evet, insan özler ama bu döndükten sonra acaba ciddi anlamda rahatsız edici bir boyuta ulaştırır mı?
Özlüyoruz, yalan mı söyleyelim?
Mesela ben bunu merak ediyorum. Sen altı ay yaptın.
Bazı devrelerim ulaştı. Evet, ben altı ay yaptım. Bazı devrelerim ulaştı, gittiler, e, sözleşmeler oldular mesela.
Hı hı. Hmm. Peki mesela senin gittiğin dönemde böyle e, dopamin seviyen kendini hızlı bir şekilde tatmin edecek düzeyde miydi? Yoksa daha böyle uzun soluklu muydu? Gittin geldin, ne oldu?
Kendim çok hızlı tatmin etmem gerekiyordu <laughs> şartlardan dolayı. O yüzden hani bir daha hiçbir zaman o kadar hızlı tatmin olamadım ben.
Tamam, sorunun cevabını aldım. <laughs>